5 Mart 2024 Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. CHP'liler CHP'den tasfiye edilirken, önce Kemal Kılıçdaroğlu'nu yediler, ardından CHP içindeki Alevileri. Sırada CHP'liler var, şaşırmış olabilirsiniz. CHP, CHP'lileri nasıl yer diyebilirsiniz. Yer. Çatır çatır yer, dahası yemeye başladı bile. Özgür Özel'in suyu ısıtılıyor, şu sıralar lime lime ediliyor. Bedelli askerlikle ilgili hezeyanları nedeniyle hedefte. İmamoğlu'na yakın kalemler açıktan saldırı başlattı. Yılmaz Özdil, Özgür Özel CHP tarihinin en çapsız genel başkanı dedi. Ama İmamoğlu çıkıp da hadsiz, terbiyesiz, bunlar nasıl ifadeler demedi. Demez. Oysa bu laflar kavgada söylenmez. CHP muhalifi yazar çizer bile söylemez. Ama senaryo böyle. Hadi açalım o vakit mevzuyu. Ekrem İmamoğlu'nun 31 Mart seçimleri umrunda değil, İstanbul'u değil CHP'yi almak istiyor. İstanbul bu uğurda bir araç sadece. Tabii bir de nimet. Bakınız, bana da para teklif etti iddialarına. CHP, CHP olmaktan bile isteye çıkarılıyor. Merkezde sağa yakın, AK Parti'ye benzer bir partiye dönüştürülüyor. Unutmayalım kendisi ANAP eskisi. Mansur Yavaş da MHP. İki isim de CHP değerleri üzerinden bir seçim stratejisi yürütmüyor. Hatta CHP seçim çalışmalarında görünmez hale getiriliyor. Yavaş milliyetçi pozları veriyor, İmamoğlu muhafazakar. Afişlere, reklamlara bu gözle yakından bakın lütfen. Bu arada Yılmaz Özdil, Özgür Özel'i hedef alarak bir şey daha söylüyor. Adam konuşunca İmamoğlu ve Yavaş'ın yüreği ağzına geliyor diyor. Ama ne İmamoğlu'ndan ne de Yavaş'tan itiraz geliyor. Böylece muhtemel bir başarısızlığın faturası bugünden Özel'e kesiliyor. Gelelim şimdi asıl meseleye. İmamoğlu kendisine ikinci Erdoğan denilmesinden çok hoşlanıyor. Erdoğan'ın sürecini kopyalayarak ilerliyor. Lakin Erdoğan'ı taklit ederken çoğu zaman saçmalıyor. Erdoğan'ın sürecindeki hikayeleri kendisine uyarlamaya çalışıyor. Mağduriyet peşinde koşuyor, suni mağduriyetler oluşturmayı deniyor. Bunu da devlet makamlarına küfrederek yapıyor. Kopyalamaya çalıştığı Erdoğan sürecinin başarılarla dolu olduğunu göremiyor. Bu açığı da algıyla, reklamla, satın almalarla kapatmak istiyor. Kendisini atom karıncaya benzetiyor. Bir eline güneşi, öbür eline ayı alıyor. Bir metre yeni metro projesi olmadığı halde yine kendi kendisini metro fatihi ilan ediyor. Eyvallah. Komik olmasına komik oluyor, lakin bir kitle de bu komediyi satın alıyor. Konjöktür de buna müsait maalesef. Tüm bunlar yaşanırken CHP içindeki Alevileri ve CHP'lilerin bir kısmını da DEM'e itiyor.
Demliler bu durumdan ziyadesiyle memnun. İmamoğlu'nun süreci yabancı büyükelçilerden sıkı destek görüyor. Çok sıkı. İstanbul'un koskoca 5 yılını çalan, bir çivi çakmayan İmamoğlu hayat pahalılığının sebep olduğu tepki rüzgarını arkasına alarak tüm becerisizlikliğini perdeliyor. İstanbul depremi, ulaşım, trafik, susuzluk ve dahası. Hiçbiri umrunda değil. Çünkü algıyla, reklamla göz boyayıp beceriksizliğini gizliyor. Peki İstanbulluların umrunda mı? İmamoğlu'yla Kurum anketlerde kafa kafaya çıkıyorsa, bazı anketlerde İmamoğlu öndeyse İstanbulluların umrunda değil demektir. O halde Murat Kurum'un projelerle seçim alması güçleşir. AK Parti'ye yapılmayan tek eleştirinin hizmet konusu olduğunu unutmamak gerekir. AK Parti'nin çalıştığını, büyük işlere imza attığını herkes görüyor ve kabul ediyor. Demem o ki, kalan şu bir aylık süre bu hakikat göz önüne alınarak geçirilmeli. Algı bozulmalı, İstanbullu olguyla yani gerçekle yüzleştirilmeli. Bunu da Murat Kurum değil, AK Parti yapmalı.